Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Seyirciler. Gördüğünüz gibi Minecraft Games oynuyoruz arkadaşlar. yedinci bölümle karşınızdayım. Ee, inşallah güzel bir el olur. İyi ki bu chest'i açmışım. Of. Armor. Oh, kılıç. Oh, full iron. Of. Çok güzel arkadaşlar, biraz daha geliştikten sonra değil de biraz böyle kastıktan sonra videom başlayacağım. Of, bu ne itemlar ya. Of. Bu ne, golden knife'mış. Şimdi öncelikle bir armorlarımızı giyelim. Şunu çıkar. Food. Food, food, food. Öyle güzelce bir. La adam yanmıyor. Of, kestim. Ama kazandık. Evet arkadaşlar, bu video çıktı. Ee, arkadaşlar konumu bahsedecektim ama bahsedemedim. Kısa oyun oldu. Ee, <clears throat> hem de çok kısa bir oyun oldu. Ee, başka başka oyunda görüşmek üzere. Bye bye.